Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz tekrar arkadaşlar. Ee, Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Ee, bu, bu oyunu da ilk defa çekiyorum. Ama daha önceden oynuyordum. Daha önce de oynuyordum. Ama ilk defa çekiyorum. Evet, dediğim gibi ilk defa çekiyorum. Oyunu daha önce de oynadığım için bu var. Bu var. Bir de bu var. Bıçak falan olarak da şu inventörden göstereyim. Şu parıltılı var. Sadece baş, başka bir şey yok. Efekt olarak kar tanesi var. Güçlerde ayak izi ve atma var. Ama işte bunlar var. Evet. Bunlar şey zaten. Evcil hayvanda da bir şey yok. Yani oyunun başlamasını bekliyoruz. Bakalım. Niye izleyemiyorum? İzleme tuşuna basıyorum, olmuyor. Heh. Bence bu. En sevdiğim harita arkadaşlar bu benim. Ev iki. En sevdiğim harita. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Ya hayır, fabrikayı seçmeyin. Ev ikiyi seçin. En sevdiğim harita ev iki benim. Diğer videoda başka bir üst vardı. Şimdi başka bir üst var. Kaslı bir üst aldım. O daha güzel çünkü bu daha güzeldi. Ay, oyunun sesini kıssam mı? Hiç gerek yok. Masumuz ilkten. Ne olur oyunun sesini kısayım. Kıstım. Evet. Çıkalım bakalım yukarı. Kim katil acaba? Ay, kızın elindekini bıçak sandım ama şeymiş. Ee, silahmış. Ben, ben bunun yanında duracağım çünkü şerif. Vursun şerif katil. Sen misin? Kırmızı adam mı acaba katil? Takas atalım birilerine. Katı prot iki.
Çok da güzel bir şey yok. Ha? Çok da güzel bir şey. Hunt. Hunt. on iki. Dur. Devamını görmedim. Neyse çok da önemli değil. Güzel şeyleri varmış. El takas atalım. Hat. Hmm. Acaba neyle takas edecek? Reddedebilir. Parıltılı. Onları bunu mu verdin? Parıltılı. Kabul ederse ben reddedeceğim. Hayır. Ben reddettim. doksan iki seviyeymiş. Aa dur dur. Harita, harita şeyleri. doksan iki seviye sadece bu mu var? Radyoaktif. Ninja. Neyse. Bu kim? Bir şey yazdı. <clears throat> Masum. Bir kere de katil oldum be. <clears throat> Zaten anlatmama gerek yok oyunu değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylersem. Şimdi bir şerif var, bir mas- masum var, bir de katil var. Masumlar öyle dolaşıyor. Katilden kaçıyor. Şerif de e, katili bulup öldürmeye çalışıyor ama katil de şerifi öldürebilir. Şerif ölürse e, şerif ölürse masumlar şerifin silahını alabiliyor. Bilmeyenler için anlattım. Ama çoğu kişi biliyordur ya. Roblox oynayanlardan. Bu çocuk şerif. Bunun yanında dolaşıyor. Çok da yanında dolaşmıyor bence. Çünkü katil onun şey yapar, öldürür. Ya, beni de öldürür yanında. Bak ben de çıkarım. Benim, ben katil değilim ki kaçıyorsun. Benim katil sandı, o yüzden gitti. Kim katil? Kim katil? Katil kim?
Katil kim? Katil kim? Onun da profiline bakalım. Mücevheri var. Takas attım. Atamadım. Attım. Allah. Ay görmedim. Of, elimi çıtlatayım. Allah acıdı biraz. Hadi bu kıza attım şey. Elim acıdı. Çıtlattım. Parıltılı parıltılı parıltılı. Niye koyamıyorum? Koyamıyorum. Tekrar atayım. Hmm. Antolo bu sadece palyaçosu olan mıydı? Profilde bakamıyorum. Profili. Niye herkes duruyor? Herkes duruyor. Biz yiyelim. Şerif de ölmüş. Sadece bu mu kaldı? Adam A F K kalmış galiba. Süre bitti. Bakalım bakalım bakalım. Buradan şeyine bakalım. Sertleştirilmiş. Bir şey var sadece. Başka bir şey yok. Hatun bakmıştık değil mi? Olsun tekrar bak. Ha. Takas da atmıştık hatta. Neyse. Hadi şerif olayım bari. Masum. Masum, masum, masum. Şunu. Ne? Ha. Buradan sağa dönelim. Kendimi kopyalayacağım. Ya. Kopyalayacağım dediğim klonlayacağım. Selamünaleyküm. İçeride biri var. Kafası büyüdü lan çocuğun. <gasps> Öldüm. Kim katil görmedim de. Arkadaşlar.
Kim katildi? Bu katilmiş, öldürmüşler. Bence bu. İş yeri. İş yeri bence. Ya hadi iş yeri olsun. İş yeri, iş yeri. Ya orada oldu. Orada olmasaydı keşke. Ben o haritayı çok sevmiyorum, bu haritayı. Aa, şerifim, yes. Şerifim, şerifim, şerifim. Sen mi katilsin? Ben arkandan geleyim. Sen mi katilsin? E, gerçi geçen el sen oldun, üst üste katil olmamışsındır herhalde. Kim katil? Sen mi katilsin? Peşimden gelme. Öldürürüm bak şerifim. Ne ara geldi? Hı. Kim katil? Sen mi katilsin? Gelme. Gelme. O katil. Ya vuracaktım orada. Katil değildir diye. Şimdi ben de giderim. Vurmadım. Keşke orada vurmuş. Vursamış. Vursay. Vurs. Konuşmayı unuttum. Vursaymışım. Ha. Keşke orada vursaymışım ya. Uf. Silahımı al, alsalardı bari. Almış bu. Aa, o katil, o katil, o katil. Öldürün o katil. Öldürün, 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 öldür, öldür, öldür. Vurdular. Keşke onu daha önceden ben yapsaydım.
Abu Kep. Abu Kep. Abu Abu Kep. Abu Abu Kep. Kaç kişi öldürmüş katil olunca? beş. Şerif kurbanlar sıfır. Hayatta kalma on bir. Benim nerede flash? Burada. Arkadaşlar işte katabilirsiniz. İsmim ismim bu. Gördüğünüz flash. Heh. İsmim bu. Şu U değil. U yok. İsmim bu arkadaşlar. Ya masum Emine. Aa yok, şerifmişim. Yine şerifim. Üst üste şerif oldum. Yes. Sen mi katilsin gene lan? Vururum bak, ben gene şerifim. Herkesten kaçacağım. Bu da katil olabilir. Ama bak git ya, Allah Allah. Gelmeyin peşimden, korkuyorum katilsinizdir diye. Gel. Ya ben biliyordum. Biliyordum. Bu katil. Korkmaz. Allah'ım yarabbim ya. Silahımı alsınlar bari. Zafer oldu bir de.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben az önce üst üste şerif oldum dedim ya. Şey e, işte ben daha önce başka bir oyun olmuş muydu? Üst üste mi oldu yoksa unuttum. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Acaba üst üste olmuş muydu olmamış mıydı? M N O K sıfır Keren Murder. İng- İngiliz başka nece nereye yazmış lan o? Aa, yine şerifim. <laughs> Bu nasıl bir şey? Bak mı oldu? İkide bir şerif oluyorum. Ben buradayım böyle. Güvenlik kamerası gibi yukarıdayım, böyle duruyorum. Oyunun sesini açayım. <clears throat> Açtım. Ya da kapattım. <gasps> Kim katil gördüm. Kaç kaç kaç. Ya bir şey yap yapabilsem. Silah şey yapacağım da. Ya keşke şey yapmasaydım. Kaçmakla zaman kaçtığım için şey yapamadım. İç kameraydı da o yüzden. İç kameraydı ya o yüzden. Keşke iç kamerayı almasaydı. Almasaydım vurmuştum onu. Kaç dakika oldu? on yedi mi? Yuh. Hakikaten üst üste olmuş muydu? Olmamış. Minusun, minusun, minusun iki, minusun iki. Mansun. Minusum diyorum ama ben ona. Neyse olsun. Ya bu olsun. Ya gitti. <laughs> Ben gizli yere gireceğim. Giremedim. Bak o sarma olsun. Buraya herkes biliyor. Dondurma, dondurma aldım. İç kamerayı almasaydım orada öldürmüştüm. Neyse.
Nereye aman ya? Neyse. Kim öldürdü acaba? Kim katil? Sen mi katilsin yoksa sen mi? Kim katil? Aa, o katil. Kaç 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 kaç. Merdivenler kaç. Kaç kaç. Oh gelmiyormuş. Burada mı hala? Burada burada burada. Silah almam lazım. Ya silah almam lazım. Orada bekliyor ama silahın başında ya. Bak bir de orada pusuyor. Allah'ım geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Aa, burada. Burada burada burada. Gelme gelme. Ya öldüm. Öldüm ya. Neyse. yirmi dakika olmuş video. Sonuna bitireyim. Arkadaşlar maalesef katil olmadan videoyu bitiriyoruz. Ya da bir el daha sonra bitirelim. Bir elden sonra. Bir el daha atalım sonra bitirelim videoyu. Ya hep aynı aynı ya. Hep aynı şey.
Ronaldo şeyi almış. Kıyafeti. Hı hı hı. Hop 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 hop. Bir el daha atalım sonra. Masum yine. Şaşırmadık. Şaşırmadık. Selamünaleyküm. Şaşırmadık. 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 Siz katil misiniz? An kaç kaç kaç. Allah. Kimin katil olduğu anlaşıldı en azından. En azından. En azından. En azından. Allah geliyor. Alkış alkış alkış. Neyse bitiremeyeceğim. Doğarsam artık bitireceğim. Hı. Katil olamadan bitireceğiz videoyu artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve sağlıklı kalın. Hoşçakalın. Ha bir de tekrar göstereyim ismimi. İsmim şu arkadaşlar. Ha, dur. Ha. İsmim şu Flash. Flash olan. Flash alttan tre. Ya dur dur dur. Gitti. Bu. Hı. Bu ismi arkadaşlar. Flash alttan tre yetmiş iki sekiz yüz yirmi iki. Ve sağlıklı kalın. Of, dur ya. Bir bitiremedik videoyu var ya. Hadi ama ha. Hı. Aynı yerde doğdum lan. Ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.